Getiriyorsan o zaman da sen devamlı laf taşıyorsun, kusur arıyorsun. Sen bu sefer de dedi nemmamsın, laf taşıyansın. Nemmamsın yani, nemmamsın, laf taşıyansın. Yani birinin lafını birisi sana böyle dedi diyor adam. Eğer sen bunu zaten bu dememişse yalancısın. Dediyse de dedikoducusun. Dedikoducusun. Ne demek lazım? Git kardeşim, hiçbir şeyden bahsetme. Ya niye ortalık karıştırıyorsun? Yani dediyse dedi. Sana güvendi, sana sırrını açıkladı. Hemen gidip onu başkasına yetiştirmen mi lazım yani? Onun yaptığı da yanlıştı. Yani bir Müslümanı çekiştirmesi, arkasında konuşması yanlıştı. Yanlış diye söylemedi de velev ki sana güvendi, sırrını açtı. Dert yandı yani, o arkadaşın yanlış yaptığını ona anlattı. O sende kalsın artık. Onu gidip başkasına anlatma, kötüleme. İnsanların arasını açma, ayırma. Hoş bir durum değil yani. Hoş bir durum değil. Abdullah İbni Mübarek radıyallahu teala anhüm öyle bir adam ki kendi döneminde yaşayan en hayırlı adamlardan yani. Abdullah İbni Mübarek zannedersem tabi'in ya da tebe-i tabi'in döneminde yaşadı yani. Bu iki dönemde yaşadı. Yani tabi'in de olabilir, tebe-i tabi'in de olabilir. O dönemde öyle bir yazdı ki hani deriz ya, o döneme ismini altın harflerle yazdırdı deriz ya, ha onlardan biri yani. Ama ismim altın harflerle yazılsın diye yapmamış Abdullah İbni Mübarek. Onun babası da mübarek. Zaten babasının adı mübarek yani. Kendinin adı Abdullah, babasının adı mübarek. Öyle mübarek adam ki babası kendisi de öyle mübarek ki. Ya misilleri yok yani. O mübarek diyor ki veledi zina söz saklayamaz. Ne ağır söz değil mi? Veledi zina, yani zinadan olan bir çocuk, ona Türkçe siz ne diyorsunuz ben onu söylemeyeyim haşa. Yani ağzımıza yakışan bir durum değil. Veledi zina söz saklayamaz. Zina çocuğu söz saklayamaz. Asil bir kimse de komşusuna eziyet etmez. Asil bir kimse de komşusuna eziyet etmez. Yani birinde eziyet görüyorsunuz, eziyet görmüşseniz asaleti bırakın, asaletin eseri bile yok onda. Yoktur. Yani demek istiyor ki mübarek, söz saklamayan ve kovuculuk yapan